Ya Harun Hoca'yı anlatmaya kelimeler kifayet etmez ama biraz olsun bahsetmek istiyorum. Harun Bey'le biz bin dokuz yüz doksan Haziran ayında yollarımız Yozgat Meslek Yüksekokulu'nda kesişti. Ve Harun Bey'le on otuz bir sene beraber çalıştık. Harun Bey insancıl, mütevazi, çalışkan, ahde vefa duygusu yüksek olan bir insan. Dolayısıyla her insana değer, az verilecek insana bile çok değer verip onur eden bir kişi. Hakikaten ömrünü, hayatını, en güzel yıllarını bu okula vakfetmiştir. Dolayısıyla Harun Hocam'da ne söylesek, ne anlatsak dediğim gibi kelimeler kifayetsizdir. Dolayısıyla Harun Hocam'ın, Harun Hocam aynı zamanda iyi bir dost, iyi bir arkadaş, iyi bir gönül insanı ve herkesin yardımına koşan bir insandır. Dolayısıyla Harun Hocam'ı bundan sonraki hayatında huzurlu, sağlıklı, mutlu bir hayat diliyorum. Ama bağlantımız devam edecektir. Onu biz çok seviyoruz. Kendisine iyi baksın, ömür boyu beraber olmak dileğiyle.
Harun Hocam bu okulun emektarlarından birisidir. otuz yılı aşkın e, meslek mesleği esnasında kimseyi gücendirmemiştir, kimseyi kırmamıştır. Hatta öğrencilerinden e, onu öven çok sözler duymuşumdur. Harun Hocama emeklilik hayatında üstün başarılar diliyorum. Emeklilik hayatını sağlıklı, sıhhatli ailesiyle beraber geçirmesini temenni ediyorum.
Değerli hocam, öncelikle emeklilik hayatınızda size ve ailenize sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum. Sizinle ne kadar uzun zamandır tanışıyoruz. Şimdi okulun bahçesindeki çam ağaçlarına bakarak daha iyi anladım. Bu ağaçları hep birlikte dikmiştik, hatırlar mısınız? Minicikti her biri, birer fidandı. Aynı öğrencilerimiz gibi. Sen dünyada tanıdığım en asil, naif insanlardan birisin. Meslek Yüksekokulu'na, Bozok Üniversitesi'ne, hatta memleketimize verdiğin emeklerinden dolayı sonsuz teşekkürler. Seni asla unutmayacağız. Sevgili hocam, tekrar yeni yaşamında mutluluklar diliyorum.
Harun Bey, başkanım, sağ kolun konuşuyor. Çok güzel yıllarımız oldu. Çok güldük, eğlendik. Bana yaptığınız abilik için teşekkür ediyorum. Dilerim bundan sonraki hayatında her şey gönlünce olsun. Çok mutlu, huzurlu, sağlıklı nice yıllar diliyorum. Allah'a emanet ol.
Ee, Harun Hocam dört yıl önce bu üniversiteye ilk atandığımda karşıma çıkan çok nadide ve mükemmel insanlardan bir tanesi. Varlığı benim için çok kıymetli. Kendisinden çok şey öğrendim. Umarım bundan sonraki hayatında çok mutlu olur. Ee, huzurla geçirdiği, sağlıkla geçirdiği günler olur. İyi ki yolumuz kesişmiş Harun Hocam. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle tanıştım. Ellerinizden öpüyorum.
E, hocamın e, mütevazi, e, naif e, ve yardımsever kişiliği e, hepimize e, birçok konuda e, yardım sağlamıştır. E, her e, özellikle müdür yardımcılığı döneminde Harun hocamızın e, bölümle ilgili olsun, okuldaki e, sorunlarla ilgili olsun hep çözüm odaklı olması e, işimizi kolaylaştırmıştır. Harun hocam, emekliliğiniz boyunca mutlu, huzurlu, e, bundan sonraki emeklilik hayatınız boyunca mutlu, huzurlu bir e, ömür sürmenizi temenni ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.
Ben Harun Hocam'la çok kısa süre çalıştım. Yani iki yıl gibi bir zaman zarfında. Ama kendisinden bu zaman süresi içerisinde bilgi ve tecrübelerinden çokça faydalandım. Harun Hocam'a bundan sonraki hayatında mutluluklar ve başarılar dilerim. En iyi şekilde emekliliğini geçirmesini, sağlık, huzur içinde yaşamasını dilerim.
Sevgili hocam, beş yıldır sizinle birlikte aynı okulda görev yapıyoruz. Ama siz hayatımın her döneminde farklı rollerde vardınız. Meslek Yüksekokulu denince akla gelen isimlerden bir tanesisiniz. Okulumuz sizden çalışma disiplinini, hoşgörüyü, iyi niyeti, nazikliği öğrendi. Sizi şimdi hayatınızda yeni bir döneme uğurluyoruz. Emeklilik hayatınız boyunca size sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. İyi ki varsınız.
Ee, gerçekten bugün Harun abi emekli oluyor. Ee, bugün bin dokuz yüz doksan yılında e, burada göreve başladı. Aradan yaklaşık e, otuz yıldan fazla bir vakit geçti. on yılda daha öncesi Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalıştı. E, kırk yılı geçti. E, bundan sonraki hayatında Harun abiye öncelikle sağlık e, diliyorum. Ondan sonra e, sağlık ve sıhhat içerisinde huzurlu bir emeklilik hayatı diliyorum. İnşallah. E, çok teşekkür ediyorum. Kendisiyle tanışmaktan e, çok onur duydum, gurur duydum. Çok iyi bir e, abi, çok iyi bir arkadaş edindim. Gerçekten kendisini de e, tüm arkadaşlar ve biz de çok seviyoruz. E, çok çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Değerli hocam, üniversitemize ve meslek yüksekokulumuza bugüne kadar vermiş olduğunuz tüm hizmetlerden dolayı size teşekkür ederiz. Bundan sonraki hayatınızda başarılar dilerim. Umarım aynı çalışma temposu ve aynı isteklilikle bundan sonra da aynı zamanda üniversitemiz ve Yozgat için birçok faaliyette de bulunursunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yeni bir hayat, yeni bir yaşam sizi bekliyor. Bu hayatta size başarılar dilerim.
Bize her zaman doğruluğu, dürüstlüğü öğreten canım babam. Biz henüz daha iş hayatında emeklemeye başlarken sen bugün emekli oluyorsun. Biz de senin gibi doğru, dürüst, işini layıkıyla yapan biri olabilirsek ne mutlu bize. Seni çok seviyorum. Saygılarımla.